Akşama yemeğim kalmadı. Gideyim de biraz balık tutayım. Hava çok güzel. Bu havada güzel bir balık tutulur. Şu taraftan gideyim. Şöyle güzel bir balık tutup ziyafet yapmak istiyorum. Hemen şöyle oltamı da atayım. Bir tane geliyor. Geldi ve... Tüh, balık değil. Su şişesi çıktı. Bir dakika, ne oluyor lan? Daha yeni güneş vardı. Al, yağmur ne ara başladı? Allah Allah, çok garip şeyler oluyor ya. Bu yağmur niye aniden başladı anlamadım ki. Hayır! Ne oldu bana ya? Benim niye başım bu kadar ağrıyor? Lan! Bana ne oldu lan? Ben hayal mi görüyorum? Gözlerim niye beyaz? Allah Allah. En son balık tutuyordum. Allah Allah. Herhalde hayal görüyorum. Yorgunluktandır. Eve gideyim de biraz dinleneyim. Ben de şu su tuttuydum. Bunu da içeyim. Allah Allah. Eve geldim. Biraz dinleneyim ya.
Tüm köyleri yağmalayacağım. Kimse benden kaçamaz. Hey sen. Sen bu köyün muhtarısın galiba.
Evet de sen kimsin?
Buraya sizi uyarmaya geldim. yirmi dört saat içinde köydeki tüm elmasları bana getireceksin. Yoksa olacaklara ben karışmam.
Allah Allah, sen de kimsin ya?
Köyünüzü yok edecek kişiyim. yirmi dört saat içinde elmaslarınızı bana getireceksiniz.
Ben bu köyün muhtarıyım ve kimse sana elmas getirmeyecek.
O zaman benden günah gitti. Siz kaşındınız.
Ne oluyor?
Elmaslarınızı zorla alacağım. Ben sizi uyardım.
Ne olur dur, yapma. Tamam, tüm elmaslarımızı sana vereceğiz. Hayır. Oh. Oh. Allah'tan rüyaymış. Bir anda gerçek zannettim. Allah'ım, o nasıl bir rüyaydı ya? Bir anda gerçek zannettim. Ne oluyor lan? Benim bu kadar elmasım yoktu. Allah Allah. Bir dakika, benim gözüm düzelmiş mi? Gözüm niye hala böyle? Allah Allah. Lan! Düzelmiş gözüm. Allah Allah, bana, ben gerçekten iyi değilim. Bir dakika ya. Benim yatağım burada ne iş var? Benim yatağım oradaydı. Ben gerçekten iyi değilim. Ne oluyor bana ya? Neyse, en azından gözüm düzeldi. Ha, muhtar orada. Lan! Bu köye ne olmuş böyle? Merhaba muhtar, nasılsın? Kötüyüm be. Muhtar, bir şey soracağım ya. Bu köyün hali ne böyle? Bu köy ne olmuş buraya? Hiç sorma ya. Gözü beyaz bir tane canavar geldi. Tüm köyü havaya uçurdu. Sen ne diyorsun? Bunları o mu yaptı? Evet. Yetmezmiş gibi bir de tüm elmaslarımızı aldı. Bir dakika muhtar, sen az önce ne dedin? Gözü beyaz mı dedin? Evet. Ne oldu ki? Tüm elmaslarınızı aldı yani. Evet. Bir şey mi oldu? Ben hemen hemen ge- ge- geri geleceğim, merak etme.
Bu adamın söyledikleriyle benimkiler uyuşuyor. Dün, dün gece benim gözüm beyazdı. Ve evimde elmaslar var. Ne oluyor lan? Yoksa bu köyü bu hale ben mi getirdim? O zaman evimdeki elmasları muhtara geri vereyim. Aynen. Ben ne yapmışım böyle ya? Umarım ben yapmamışımdır. Bak.
Bakın kim geliyor. Hey sen!
Bunlar bana mı sesleniyor ya? Buyurun.
Üstündeki tüm değerli eşyaları bize ver.
İyi de üstümde hiçbir eşya yok ki.
Ya verirsin ya da seni döveriz.
İyi de olmayan bir şey bir şey ben size veremem ki.
İyi sen bilirsin. Dalın.
Emin misiniz? Tekrar düşünün.
Nereye kayboldu?
Yanlış taraf, buradayım. Sıra sende.
Ne oluyor?
Ben size bana bulaşmayın demiştim.
Sen bunları nasıl yaptın?
Güle güle.
Ah, ne oldu bana ya? Niye hala başım ağrıyor? Neredeyim ben? Lan! Ne oğlum? Kardeş? Ne oldu? Ne yapıyorsunuz orada?
Kardeş, ne olur daha fazla vurma. Biz dersimizi aldık.
Vurma mı? Size ben mi vurdum? Ben niye hatırlamıyorum o zaman? Son zamanlarda bana bir şey oldu ha. Ben en son ne yapıyordum ya? Heh, muhtarın elmaslarını götürecektim doğru ya. Çok tuhaf. İlk önce muhtar, sonra bunlar. Anlamadım gitti bir türlü ya. Evet, eve geldim. Şu elmasları alayım. Peki ben muhtara ne diyeceğim? Elmaslarını ben mi çaldım diyeceğim. Yok yok, en iyisi söylememek. Muhtar ben geldim. Hoş geldin. Ne oldu, bir şey mi oldu? He, yok yok, sana sürpriz yapmaya geldim. Sürpriz mi? Ne sürprizi? Bu köyün halini gördükten sonra sana elmas hediye etmek istiyorum. Buyur, bu elmasların hepsi senin olsun. Şöyle attım. Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim. Bu elmaslarla köyü tamir ettirebilirim. Yok, önemli değil. Bir şeye ihtiyacın olursa biliyorsun evim hemen orada. Hadi görüşürüz. Neyse, Allah'tan elmasları benim aldığımı söylemedim. Ama gerçekten de son zamanlarda bana ne oluyor hiç bilmiyorum. Tamam, evime geldim.
Merhaba.
Ne oluyor lan? Kim seslendi bana? Burada kimse yok.
Ben seslendim.
Ne oluyor lan? Galiba birisi bana şaka yapıyor. Kimsin lan? Allah Allah.
Ben senim.
Sen ben misin? Ya bir git ya.
İstersen bir aynaya bak.
Aynaya mı bakayım? Niye ki? Lan! Bu ne oğlum? Bak tekrar gece de aynı şey olmuştu.
Ne kadar ciddi olduğumun farkında mısın şimdi?
Sen de kimsin?
Ben Herobrine.
Herobrine mı?
Elmasları niye muhtara verdin?
Bir dakika bir dakika.
Köyü yağmalayan, adamları döven sendin değil mi? Bak Herobrine mısın nesin, hayatımdan defolup gitsene be.
Unutma, ben ölürsem sen de ölürsün.
Sen ölürsen ben de mi ölürüm? Ya ne saçmalıyorsun Allah aşkına ya.
Elmasları niye muhtara verdin?
Niye mi verdim? Elmaslar benim değil ki, muhtarın, o yüzden verdim.
Lan sen deli misin? O elmasları ben aldım.
Almadın, çaldın.
Yine de ben aldım.
Bana bak, bir daha beni kontrol etmeye çalışma. Senin yüzünden muhtarı bir sürü zarara soktum zaten.
Bak, sen akıllı birisine benziyorsun. Benim neler yapabileceğimi bilmiyorsun.
Neler yapabileceğini mi? Gördüm zaten, adamları dövmüşsün orada.
O adamlar hak etti.
Bir dakika lan. Bir anda sabah yaptın. Yaptın. Bunu sen mi yaptın?
Başka kimse böyle bir şey yapamaz. Tek ben yapabil- yapabilirim. Sana söylemiştim. Benim gücümü hafife alıyorsun.
Aman her neyse. Sadece sabah yap yapabiliyorsun diye artistlik taslama. Ayrıca şu gözümü, gözümü de düzelt.
İyi, sen bilirsin.
Heh, şimdi oldu.
Ben senin yerinde olsam dünyayı ele geçirirdim.
Dünyayı ele mi geçirirdin? Niye böyle bir şey yapayım ki?
Eğlence.
Bir git Allah aşkına ya.
Ya sen de amma sıkıcısın ha.
Doğru ya, evde yemek kalmadıysa köye gideyim de belki köylüler bana yiyecek verir.
Aynen, köye git de köylüleri biraz hırpalayayım.
Sakın. Bak sakın. Zaten köyü patlatmışsın. Bu kadar zarar onlara yeter. Saldırayım falan deme.
Düşünürüm.
Muhtar. Benim evde yemek bitmiş de senden yemek alabilir miyim? Ya sen bana elmas verdin, tabi alabilirsin ya. Tamam muhtar, çok sağ ol. Şunları biraz toplayayım. Şöyle biraz da pancar toplayayım.
Oğlum sen işsiz misin? Dünyayı ele geçirmekten bahsediyorum, sen burada tarla topluyorsun.
Lan duymadın herhalde, evde yemek bitti.
Sen harbiden işsizsin.
Tamam yeter bu kadar. Baksana gerçekten köyü iyi patlatmışsın. Bu ne ya? Her tarafını kırmışsın.
Oh, iyi olmuş.
Lan bak, kızdırma beni ha. Ha şurada bir tane köylü var. Köylü merhaba.
Merhaba.
Ben sana bir şey söyleyecektim.
Tipsiz.
Ne? Sen bana ne akla tipsiz dersin?
Ne? Ben mi dedim? Oğlum yapma şunu. Şey kusura bakma, ben hemen döneceğim. Seninle köye falan gelinmeze. Niye köylüye tipsiz diyorsun lan?
Tipsiz.
Lan oğlum bak. Muhtar çok sağ ol, ben gidiyorum. Tamam eve geldim, hemen şunları ekmeğe çevireyim. Şöyle. Tamam, üç tane ekmek. Bana bugünlük yeter.
Bu serinin devam etmesi için abone olmayı unutma.